Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar birinci videomu çekmiştim. O güzel olmadı diye ben de yok ya dedim. Oynamayayım dedim. Bunu videoya atmayayım dedim. Arkadaşların canı sıkılır dedim. Arkadaşlar öyle yirmi tane video çektim. Çok kötü oldu hepsi de ya. Arkadaşlar bu videomu izlersiniz değil mi siz? Siz izlersiniz bu videoyu arkadaşlar. Bunu kapatmayacağım. Doğru dürüst size söyleyeceğim arkadaşlar. Hepsi çok kötü olmuştu arkadaşlar ya. Bir tane attım. Çok kötü oldu. Onu değiştirdim sizin canınız sıkılır diye. Bu sefer canınız sıkılır mı bilmiyorum ama arkadaşlar daha enerjik olmaya çalışacağım. Bakın şimdi ben bunu öldürmedim mi? Bak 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 bak. Öldü arkadaş bu. Ya bu e, bunlar niye bu kadar böyle saf yani? Neden direkt ölüyorlar? Bakın arkadaşlar, sadece iki maç yapacağım ve videonun kaç saniyelik olduğunu göreceksiniz, tamam mı? Kaç saniyesi o kadar. O yükleri almayacağım abi. Mesela o adam ölmedi. Bak, bu birinci turumuz bitti arkadaşlar. Sıkıcı bitti değil mi? Bu sefer eğlenceli olacak. İşte bu zaman o zaman. Hadi bakalım başlayalım. Bakın şimdi enerjim şu anda yerinde gibi. Azıcık da olsa sizin için enerjimi harcıyorum arkadaşlar. Ya bütün enerjimi harcayacağım burada herhalde. Sabah nasılsam öyle yapacağım. Oo bak burada bir kapışma var arkadaşlar. Ben bu kapışmaya mücadele etmez miyim? Ederim arkadaşlar. Her zamanki halime. Bakın işte böyle insanları hızlıca öldürüyorum arkadaşlar. Burada birisi yok. Evet. Hissedebiliyorum. Burada birisi yok. Dermişim. Bilerek derim arkadaşlar. Tamam, şu anda öldüm arkadaşlar. Ya bir tur daha mı oynasam? Bir tur daha oynayayım arkadaşlar. Son tur. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın bakın. Abone olmayı unutmayın tabii ki de. Size böyle video her her zaman çekmek istiyorum. Arkadaşlar bugün mesela beş tane video atacaktım. Çok fazla dediler, dediler. Ben de çekmedim. Ama yarın arkadaşlar göreceksiniz yirmi tane video atacağım yani. Short videosu mu daha güzel arkadaşlar, yoksa böyle benim video çektiğim böyle videolar mı? Hangisi tercih ediyorsanız onları daha çok çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bak, burada birisi var. Evet, kaçtı. Gördüm onu. Oha.
Hayır be. Oğlum adamın bir tane canı var. Biz ikimiz savaşıyoruz. Adamı hiç sıkmıyoruz ya. Adamla korku yok. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Siz abone olun. Like atın. Ve bildirim butonu açın arkadaşlar. O bana yeter kardeş. Bu bana yeter. Yani siz abone olun. Bana yeter arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonu açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Durun şunu da bir yükseltelim. Oha, bunun hiper şarjı da varmış. Görüşürüz ve bay bay.